Fashion 2016 10. Gelinlik, Damatlık ve Abiye Fuarı. Profesyonellere açık bu fuar. Bu yıl 25 bin kişinin katılması bekleniyor ve Avrupa'nın en büyük fuarı. Bir uzanalım o fuara. Arkadaşımız Merih Ak konuyla birlikte bizi bekliyor. Ege Giyim Sanayicileri Derneği'nin onursal başkanı Nedim Örün'le birlikte sözü Merih Ak ve konuğuna bırakıyoruz.
Berfu, dünyanın da sayılı fuarlar arasında yer alıyor. Bunun da altını çizmemizde yarar var. Açılışı saatler önce başladı. Yaklaşık 2,5 saat önce başladı. Ama yoğun bir katılımın olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle profesyonel ziyaretçilerin sergilenen ürünleri yakından izlediğini, incelediğini de dile getirelim. Hem bugünkü yayınımızda hem 2016 kreasyonundan örnekler sunacağız. Hem de bu arada konuğumuzla birlikte gelinlik, damatlık sektörünün ne durumda olduğunu konuşacağız. Sen de söyledin, yayın konuğumuz Nedim Örün. Kendisi aynı zamanda Türkiye Moda Hazır Giyim Federasyonu'nda eski başkanlarından bir tanesi. İlk önce rakamlarla başlayalım isterseniz. Bu yılki fuarı rakamlarla bir anlatır mısınız bize?
Hay hay, teşekkürler. Bu <clears throat> 10.sunu düzenlediğimiz bu yılki fuarda bir rekora tekrar imza atıyoruz. İlk defa olarak 40 bin <clears throat> metrekarelik bir alanda fuarı gerçekleştiriyoruz. Geçmiş yıllarda fuar merkezi yeterli değildi, bu metrekareyi sağlayamıyorduk ve 200'e yakın 198 katılımcımız var. Yine 80 ülkeden ziyaretçi bekliyoruz. Geçen yıllarda da 75-80 civarında <clears throat> 80 ülkeden profesyonel ziyaretçi. <clears throat> Bu fuarda şunu vurgulamak isterim. Burası kesinlikle tüketiciye yönelik bir fuar değil. Tamamen ticarete yönelik profesyonel bir fuar. 5. yılından itibaren de Avrupa'nın en büyük gelinlik fuarı. Bu özelliğimizi bugün de sürdürüyoruz. Bu anlamda İzmir kenti gelinliğin başkenti. Gelinlik, abiye ve damatlık sektöründe çok önemli başarılara imza atıyoruz. Tüm Türkiye'den ve uluslararası katılımın da olduğu, uluslararası Avrupa'dan da katılımcıların olduğu bir fuar. Ve bu yıl yine geçen yılda olduğu gibi 200 milyon dolar civarında bir iş bağlantısı fuar genelinde bekliyoruz. Bunun üstüne de çıkabilir ama 200 milyon dolar geçen yılki bağlantı kadar bekliyoruz. Yılın geneline baktığımızda fuar sonrası bağlantılar, repeteslerle beraber biz bu rakamın 300-350 milyon dolar civarında olmasını bekliyoruz. Bu civarlarda bir potansiyelimiz var ve 198 katılımcı bu yıl rekor.
Şöyle bir özelliğimiz var. Yurt dışında kesinlikle çok çok iyi, çok çok iyi tanınan bir fuar. Milano, Paris ve Barcelona gibi merkezlerden daha iyiyiz oradaki fuar merkezlerinden. Bizim büyüklüğümüzde fuar sadece Londra'da Bridal Fashion dediğimiz bir fuar daha var. Bir de Amerika'da bir fuar var. Dolayısıyla İzmir gelinliğin başkenti olarak abiye sektörü, gece kıyafetleri sektörüyle de çok büyüdü. Yalnız İstanbul'dan çok önemli sayıda katılımcımız var. Abiye İstanbul'da daha iyidir. Damatlık sektörü bu fuarla birlikte çok büyük ivme kazandı, hareket kazandı. Örneğin bundan 4 yıl önce Paris'teki fuara katılan buradaki bir katılımcımız <laughs> Paris fuarının en iyi damatlık markası seçilmişti. Dolayısıyla biz burada kendi tasarımlarımızla, özgün tasarımlarımızla, kendi koleksiyonlarımızdan hazırladığımız katma değeri yüksek ürünler ihraç ediyoruz.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Genelde baktığımızda tekstil sektörü fason çalışan bir yapıya sahip. Aynı şey bu sektör içinde geçerli mi? Yani markalarımızda mı biz ihraç yaptığımız ülkelerde varız yoksa fason muyuz?
Bu sektörde çok önemli bir farklılık, bu vurguladığınız konu, ihracatın %80'i marka ihracatı. Kendi koleksiyonumuzdan, kendi tasarımlarımızdan yapılan ihracat ve bunların da önemli bir bölümü kendi markalarımız. Evet, Avrupa'daki gelinlik firmalarına, markalarına pardon, üretim yapan firmalarımız da var. Bunu da yapıyoruz ama bu %20'yi geçmiyor. %80'i Batı Avrupa, Orta Avrupa, Doğu Avrupa, Rusya dahil ve İran, Orta Doğu Arap ülkeleri, Kuzey Afrika'daki Arap ülkeleri dahil çok büyük coğrafyaya kendi markalarımızla ürün satıyoruz. Bu anlamda katma değeri çok yüksek bir sektör. Şöyle bir örnek vereyim. Bir gelinlik ihracatı eşittir 500 tişört ihracatı. Bir gelinlik 500 tişört satmaya bedel. Bu nedenle katma değeri yüksek bir sektör.
Peki, çok teşekkür ederim yerimize katıldığınız için. Özellikle fuarla ilgili verdiğiniz bilgilere de teşekkür ederiz. Evet, fuar 4 gün boyunca sürecek. Cuma günü sona erecek ama fuarın bugün bu akşam Alexandra Rinaldo defilesi var. İtalyan modacının bir defilesi var ve 4 gün boyunca da fuar profesyonel ziyaretçilere açık kalacak Berfu.
Merih Ak'a çok teşekkür ediyoruz.